Yaktık. Yelpazemiz de burada. Şu anda ateş hazır olunca mangalı yapıyoruz. Herkesi yemeğe bekliyorum. Buyurun gelin.
Hemen.
Evet, şimdi arkadaşlar bir detay söyleyeceğim. Kömür almadım mesela. Hep bunu odunla yaptım. Bazıları mangal yapacağım deyince kömürü dolduruyorlar. Ya arkadaş gerek yok. Eğer odununuz varsa biraz gazete parçası veya yumurtanın kağıdından tutuşlayabilirsiniz arkadaşlar. Ne arkadaşlar varsa köfteleri kendi yoğurabilir, satın da alabilir. Hazır satın alabilir. Biz kendimiz yoğurduk arkadaşlar. Kıymayı aldık. Biz kendimiz yoğurduk. Ona göre arkadaşlar sizler nasıl tavsiye edersiniz dersen ha, bana sorarsanız kendiniz yapın.
Yani.
Çünkü içine katacağınız malzeme ne olsa onu bilir veya bilmezsiniz. Ben şuradan bezimi alayım gelin bayağı elim şey yaptım.
Buyurun. Ben de
Ayrıca kamera varsa şunu da gösterebilirse. Şimdi en son biberlerimizi atacağız. Domatesimizi atacağız. Biberler, domatesler. Daha sonra salatamızı yaptık bu şekilde. Evet, ayranımız hazır. Onlara sıra gelince yapacağız. Evet.
Ben şöyle şey.
Hocam biraz da salla şunu. Evet.
Bunu yerde Ben de Şimdi herkes çok rahat görüyorlar şu
Biraz salla oğlum. Evet, şimdi Tolga bunu sallıyor. Salla.
Herkese merhabalar.
an.
Birinci kuralımız şu, şöyle sallıyor. Böyle sallama değil. Böyle. Böyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz Etlerimiz pişiyor.
Böyle hepsi de yayılsın, değil mi?
Etrafı gezdireyim. Ayranımız orada bize bakıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın ben kimim.
Baba.
Burada ben gözüküyorum.
Baba açık, ben şey yapıyorum.
Bir saniye şunu yapayım.
Selam.
Baba.
Evet.
Dedim. Buyurun. Sizi dinliyoruz.
Çok yakından alma kameraman. Biraz geriden al istersen. Yakın olursa
Şu an aynı zamanda etleri görüyoruz.
Tamam, bir bakalım şöyle. Çünkü köfteler tez pişiyor çünkü. Evet, köfteleri bayağı bir şey yapayım.
Yoksa yanar. Şöyle dışarıda gösterelim bak. Siz şu an şurada izliyor olabilirsiniz. Ama biz
Evet. Konuşabilirsiniz.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Şimdi arkadaşlar köfteleri şey yapıyorum. Değiştiriyorum yerlerini.
Saat 25'te 29'da artık şurada tren kafa görüntüsünü çekemedik.
Alt katları pişmiş gibi.
Çünkü biz o yılda yaşıyorduk. Ve görüntüsünü göremedik.
Tamam. Tolga Efendi biraz daha şey yapar mısın? Yerle.
Yerleyin bakayım.
Yerle.
Usta işte böyle eller.
Evet, çok güzel geliyor gerçekten. Ben bile parlayacağım neredeyse.
Gerçekten
<laughs>
Güneş çıktı. Güneş nerede?
Güneş çok.
Ha, şurada.
Güneş
Nerede?
Biraz durdurabilirsin.
arkadaşlar.
Çok uzun olmasın diye bir daha biberini atacağız.
Evet.
Bak burada.
Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra hepinize merhaba. Ben kameraman, bu da benim usta babam. Şu da benim ufak kardeşim.
Burada da usta yerleyici.
Ne yapıyorsunuz?
Herkese usta yerleyici.
Neler yapıyorsunuz?
Usta yerleyici böyle derler.
Bakın kamera çekiyorum. Buna bir beğeni gelir değil mi arkadaşlar? Çok iyi beğeni. Şimdi